Hikayenin içinde şöyle bir şey var. Hiç yani istediniz mi bunu bilmiyorum. Ama böyle bir şey aklınıza geldi mi bilmiyorum. Bir gün bir şarkı dinlersiniz. Ya kim söylüyor bu şarkıyı? Gidip şununla tanışayım der misiniz? Evet. Filmin içinde bu var. Der mi insanlar bunu, demez mi? Melisa ne diyorsun? Yani sen der misin?
Yani dersin.
Ha?
Bence diyebilirsin o.
Diyebilirsin. Ünlü olmasaydın ya da yani sen şimdi tanışman daha kolay falan filan. Tanışır mıydın? Gider miydin? Bir şarkı duysaydın. Hani filmin hikayesi öyle biraz ya.
Yani şu çok enteresan. Mesela eğer evde oturuyorsan ve yan daireden birinin şarkı yaptığını duyuyorsan ve şarkıyı o kadar çok seviyorsan kimin söylediğini çok merak ederdim.
Merak edersin. Evet.
Ve yani dinlemeye de giderdim.
Dinlemeye giderdin. Evet. Dinlemeye gitmek de arkasından tanışmayı da getiriyor.
Aslında
Evet.
sürecine şahit olmakla ilgili bir şey.
Evet.
Yani o kişinin hani şarkıyı birlikte yapma hali, hani duvarın öbür tarafında aklına bir şey geliyor, işte şarkı gelişiyor, durum gelişiyor, bir şey paylaşmış oluyorsun. Biz böyle hani oyunculuk çalışmalarında böyle karşılıklı göz göze bakıp hızlıca birbirimizle bir şeyler paylaşır ve öyle sahneye çekeriz.
En güzeli de o değil midir yani?
Hiç tanımadığımızda.
Evet.
Yani böyle bir zaman geçirme ihtiyacıdır o. Yani dolayısıyla duvarın öbür tarafında paylaştığın o kişinin yaratım sürecine şahit olduğun, böyle keşke müdahale edebilsem şurasında bak çok güzel oldu, iyi oldu, kötü oldu bir şey diyebilsem dediğin.
Filmde biraz seni adam mı ediyor? Biraz seni adam mı ediyor filmde? Seni biraz adam ediyor filmde.
Yani biraz öyle bir tarafı var.
Çünkü filmin şöyle bir cümlesi daha var. Gerçekten güzel bir cümle o da. Yani böyle cümlelere az rastlanır da onun için. Artık diyor kadınlar kurbağalarınızı öpmeyin.
<laughs> Duvara fırlat.
Duvara atın o kurbağaları ve adam olsunlar. Çünkü öpe öpe havalara soktuk bütün kurbağaları diye.
Aynen. Aslında masalın...
Aslında masalın aslı o, değil mi?
Evet, lütfen lütfen sen.
Evet.
<laughs> Hayır.
Sen anlatıyorsun zaten
Ben
Söylemeyecek miydik bunu?
masalı.
de.
Sürpriz miydi?
Yo yo hayır. Ya masalın orijinali o.
Ha.
Şimdi bize anlatılan masallar var. İşte onlara böyle hani ya işte masal anlatma hikayesi var ya. Aslında öyle olmayan Hansel'le Gretel'in masalının bambaşka olduğu, aslında tek bir kişi olması Hansel'le Gretel'in. İşte ne bileyim bu masalda da yine gerçekliğin duruma göre değiştirilmesi hali var ya, işte Kurbağa Prens masalında da aslında öpünce değil, fırlatınca Kurbağa Prens oluyor aslında.
Öyle mi?
Tabii.
Gerçeği öyle mi? Ha.
Gerçeği öyle. Ama işte hani
Bize niye öpünce gibi gelmiş o işte?
niye? Çünkü işte erkek egemen olunca toplum <laughs> ya niye fırlatıyoruz biz bunları, öpelim öyle değilsinler diye.
<laughs> Çok güzel. Masalı biz evrimleştirmişiz yani.
Tabii ki, tabii ki. Her masalı evrimleştirdiğimiz gibi her durumu.
Ben o masallara zaten biraz karşıyım ya. Yani Ağustos böceğiyle karınca. Ağustos böceği şarkı söylüyor, karınca çalışıyor. Ağustos böceği kışın kapısına gidiyor, karınca kışın buna yemek vermiyor.
Hadi bakalım.
Karıncanınki çok affedersin hıyarca bir durum.
Evet, tabii tabii.
Adam sanat yapıyor. Öteki de çalıyor yani, değil mi?
Aynen, aynen.
Öteki de sanatçı yani. Adam ne yapacak? Yani çalıyor. Çaldığı için de anlaşılamıyor. Anlaşılamadığı için de aç kalıyor yani. Onun biraz böyle tersine çevirip bakmak lazım. Ve izleyelim fragmanı. Evet.
Ben böyle bir ilişki yaşamaya falan hiç hazır değilim, tamam mı? Yani hayatım benim çok karışık. Zaten ilişki falan yani bunlar bana göre şeyler değil. Ha senin iyiliğin için söylüyorum. Çünkü sonra üzülmeni hiç istemem.
Sen deli misin?
İşte o zamandan beri derler ki ilk masalı bir kadın anlat.
Yani masal anlatıp çocukları uyutuyorsun öyle mi?
Aa, ne kadar komik. Seni nasıl buldum sormadın.
Barda buldum işte.
Pek sayılmaz. Hadi ya, çok güzel rüya görüyorum.
Yatınca ben de aynısını görecek miyim? Günaydın dediğin andan itibaren aslında böyle bir masal başlıyor. Yani birbirine aslında bir masal anlatıyorsun her gün. İşte o masala inanırsan ilişki devam ediyor yani.
Yoksa?
Yoksa bitiyor.
Ne ikimiz? Üç kişiyiz biz.
O zaman terk et beni. Terk et beni Nehir.
Ben seni terk etmiyorum. Ben seni terk etmek istemiyorum.
Ay sen niye kahraman olmaya uğraşıyorsun? Hiç adamın kurtarılmak gibi bir isteği yok ki.
Hiç kimse tertemiz başlayamaz bir ilişkiye. Bana mutsuzluktan bahsetme. Belki de hiç tatmadın. Özgürce aç yatmadın. Parti! Dünyayı çekilmez bir yer olarak gördüğümüz için derdimizi masalla anlatalım dedik.
Bir yere kadar geliyorum, duvara toslayıp tekrar en başa dönüyorum. Ne yaparsan yap bir şey fark etmiyor. Seni seviyorum.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.